Efendim Deşifre'de bu akşam subliminal mesaj, yani bilinçaltına bazı ses ve görüntü teknikleriyle verilen mesajları konuşuyoruz. Konuğumuz Doktor İbrahim Bilgen Bey, psikiyatr uzmanımız. Efendim e, sizinle devam edelim. E, İnsan bilinçaltına bazı cinsel objelerle ve yazılarla neden bu mesajlar verilir? Nedir amaç?
Yani genelde sürekli aynı mesajlar veriliyor. Hep aynı kelime, seks kelimeleri ve diğer kelimeler.
Evet.
Genelde
Bazı cinsel içerikli görüntüler de var.
tabii ki, tabii ki, tabii, tabii.
Ee, daha pornografik boyutta. Biz onları yayınlayamadık tabii doğal olarak.
Tabii. E, yani buradaki amaç şu düzeyde. E, normalde ilk Freud'dan bahsettik. Freud'un ilk dönemlerde bizim ilk hayatta duyduğumuz duygunun cinsellik olduğunu söyler. altıncı aylardan itibaren de çocuğun altını değiştirdiğinizde ve özellikle alt beziyle silmeye başladığınızda çocuğun suratında bir mutlu bir ifade ortaya çıkar der. E, bunu da gözleyebilirsiniz. Bunlar primer narsizm, yani insanın kendini değerli hissettiği, kendisini var hissettiği en büyük olayın esasında değerlilik duygusunun, varlık duygusunun genelde doğduğu anda altını temizlerken ve özellikle cinsel organlarıyla ilgili olaya bağlamıştır Freud. Dolayısıyla cinsellik ve saldırganlık gibi dürtüler dediğimiz, yani ilk yıllarda bizim en temel, en primitif yıllarda, ilk zamanlarda öğrendiğimiz dürtüler, duygular kalıcı bir şekilde beyni sürekli olarak yapmaya, uyarmaya çalışır. Impulse dediğimiz o dürtü olarak. E, cinselliği uyarabilen, saldırganlığı uyaran en güzel örnek ise örneğin alkol alan insanlardır. Alkol alan, neden alkol şeytani duyguları ortaya çıkarır? Çünkü alkol neden dinimizde yasaktır? Şunun için, alkol ortaya çıktığında bu bir yanardağ gibi ortadan açılır ve alt taraftan çıkan esas temel dürtülerimiz çıkar. O nedir? Cinsellik ve saldırganlık.
Bastırılmış duygular mı?
O yüzden kavga ederler, önce harika insansın deyip sarılır herkes, bir bakarsınız doz artar, birbirlerini Allah korusun öldüren vakalar gazetelerde duyarız. Şimdi kişilik de devreye giriyor. Biyolojik olaylar da devreye giriyor ama biz bununla çok ilgilenmeyeceğiz. Çok dağıtmadan konuyu kısaca. Tabii ki cinsellik ve saldırganlık dürtüleri devreye girdiği için genelde daha sonra bu e, subkorteks, yani korteks dediğimiz yapı beynin en üst tabakasıdır. Ve burası bizi davranışlara, yani mantıksal davranışlara, yani yönlendirildiğinde gidebilen davranışlara sebep olur. Peki e, örneğin diyelim içeride konuştuğumuz bir örnekten içeri gireceğim. İşte kahve içtiğimizde genelde sigara olayı vardır. Bu nedir? Şimdi bir davranış yapabilmek için en güzel Pavlov bunu yapmış zamanında. Pavlov'un köpeği örneğidir.
Pavlov'un köpekleri hikayesi değil mi? Evet.
Örneğin işte kalkıp bir kahve, sigara içme davranışıyla birlikte çok zevk aldığınız bir kahveyi beraber verdiğinizde beyin aşırı derecede ödüllenir. Bir işte sigaradan çeker, dopamin salınır, ödüllendirici merkez, kahveyle ve kahvenin kokusu da devreye girince falan bunlar beyinde bir edinsel koşullanmayla beyinde oturur. Yarın bir gün ben buradan kalkıp elimde bir sadece gizlice bir kahve kokusunu hafifçe sizi fark edip etmeyin, yayacak olsam direkt olarak öğrenmiş olduğunuz davranışla sigara içme davranışı ortaya çıkar. O zaman şimdi gelelim kendi konumuza. Kendi konumuzda bu anlattığıma göre seks sürekli aynı cinsel içerikli olayların, özellikle kırmızı cinsellik, kırmızı saldırganlık, niye İspanya'da boğalar kırmızı olaydır?
Hı hı.
Dürtü, dürtüyü ortaya çıkaran renk de kırmızıdır. Kırmızı ve cinsellik, örneğin yazılara dikkat ederseniz genelde insanların kıyafetlerine dikkat ederseniz genelde kırmızı seçilmiş. O işte bir bayanın kıyafetinde ruj sürerkenki kırmızılıklar falan, bunlar çok akıllı yapılan olaylar ama sadece bu yetmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir orada o yazının yazması, seks yazısının yazması veya kırmızı işaretin verilmesiyle birlikte burada öğrenilmiş bir davranışta verebiliyor olması gerekti. O ne? Benim kendi düşünceme göre.
Hı hı.
Esasında orada markalaşma var. Esasında orada rating var. Orada esasında o filmi satma davranışı var.
Hı hı. Yani çocuk ne yapacak?
E tabii ki.
Hafızasında o filmi önceleyecek ve bir daha izlemek isteyecek, değil mi?
Tabii ki. Niye Aslan, niye, tabii niye Aslan Kral? Çünkü Aslan Kralı bugün öyle bir camia, öyle bir e, rating alanı ki e, bir e, Kalyo çıkıyor, bir öbürü çıkıyor. Yani yarışıyorlar. Ama Kalyo çıkarken Kalyo'nun oyuncağı öbürü diğer şey işte isim söyleme sektör haline geliyor.
Sektör haline geliyor.
Şimdi orada o İlk öğrendiğimiz seksüel veya farklı cinsel içerikli yazıların bizim fark etmediğimiz o fovea alanından direkt olarak uyarması bizim Freud'un dediğine göre ilk yıllarda annemizin, babamızın, herkesin bize doğduğumuzda altımızı temizlerken veya diğer olaylarla bize Allah tarafından verilmiş olan zaten dürtü ve duygular zaten bunlar. Ve onu kullanarak da bizi davranışsal amaçlara yönlendiriyorlar. Ama bizim burada yayınlayamadığımız bazı semboller, bazı farklı olaylar ise kendi düşünceme göre sadece o sembolü bilinç dışında sürekli olarak vererek o markalaşmayı, yine markalaşmayı, yine o inancı, yine o yapıyı düzeltmek gibi algılıyorum ben. Ama sadece o yazıyı yazmakla kalmıyorlar. O yazıyı yazarken işte filmin, afişin veya o filmi rating uğruna önceden hazırlarken yapıyorlar zaten. Hani reklam şeylerine bakalım, muhtemelen o jeneriklerde dahi muhtemelen hep o karelerde onlar vardır
Tabii tabii tabii.
Evet.
araştıracak olsak.
Tabii tabii tabii.
Yani muhtemelen orada bir markalaşma süreci var. Çok tehlikeli bir boyut esasında. Dediniz değil mi? Çok güzel bir soru sordunuz. Yani neden esasında direkt bizim elimizde bir kanıt var. yirmi beşinci kare olayını gösterebiliriz. Çünkü yirmi beşinci kareyi bir kanıt. Ya, eminim ki yasaklanmalar olduktan sonra ortaya çıkmış. Çünkü o yirmi beşinci kareyi bölseler bak sen burada bunu yapmışsın, eşittir bu kanıt.
Evet.
O zaman sen suçlusun. O zaman bu kalktı. Ne oldu? Siz benzetiyorsunuz. Öyle bir şey yapmadık.
Evet. Evet.
Gelebilir. Ama orada tabii özellikle de araştırılmıştır ki o kadar karenin içerisinde en fazla baktığınızda gözün algılayabildiği, foveanın algılayabildiği
Yoruma açık bir hale gelebilir.
Evet.
alanlara cinsel içerikli olaylar yerleştiriliyor.
Evet. Evet.
Ve bir diğer taraftan sizin söylemiş olduğunuz gibi insanın baktığı yer, herkesi o sırada oraya baktırıyor. Bu tarafta seks yazısı var. Seks yazısı burada dürtüsel bir olay, yani indirekt bir olay. Yani koşulsuz bir uyaran. Ama koşullu uyaran ne? Orada e, o film karesiyle bütünleşen aktörün resmi.
Oradaki kurgu, evet.
Tabii örneğin o Fight Club'da muhtemelen e, Brad Pitt'in o gözlüklü resmi hep aynı yerde veriliyor.
Evet.
Muhtemelen afişteki resim de o.
Hı hı. Orada hep algıda öncelik yaratmaya çalışıyor.
Esas oradaki olay afişteki resimle Fight Club'ı e, en üst düzeyde satışa çıkarabilmek gibi.
Evet. Bir marka satış yöntemi aslında, değil mi yani?
Yani tabii ki ama ben bunu bir psikiyatr olarak, bir bilişsel davranışçı terapist olarak e, olayı hem e, subliminal yani hem subkorteks yani o bilinçli davranışsal yapıyı nasıl onun etkileyerek bilinçli bir davranışa döndürebilmenin mekanizmasını anlatmaya çalıştım. Benim yani
Peki bu bir tecavüz değil mi insana? Yani şimdi siz ekran başındasınız veya bir geçerken billboard'da bir görüntü görüyorsunuz. Orada bilinçaltınıza mesaj veriliyor.
çok
Siz onu istemiyorsunuz ama o doğrudan sizin Bilinçaltınıza nüfuz ediyor. Yani bu bir tecavüz, kişisel haklara tecavüz değil mi?
Çok yararlı bir program. Öncelikle bu program için çok teşekkür ederim. Yani e, çok çok keşke birkaç kez daha yapılsa. Yani bu çok güzel bir program.
Haftaya devam edeceğiz bu arada, söyleyelim seyircilerimize.
Çünkü neden? İnanın bu konu burada bitmez.
Evet, bitmeyecek.
Yani burada devlet büyüklerimizin herkesin ve duyarlılıkla da yaptıklarına inanıyorum ve öyle de gidecektir. Ee, inanın burada bir baba olarak benim kendi e, belki ricam e, bir insan, yani yetmiş milyondan bir kişi olarak psikiyatri olmam hiç amacı yok. Köydeki Mehmet abi de aynı şey, ben de aynı şey. Ama bir ricam şu ki burada yapılanlarla birlikte yapılan cinsel içerikli ve farklı bizim kız çocuklarımız konusunda yapılabilecek her türlü olayla ilgili bazı uyaranların etkileri var.
Değil mi? Yani bunun böyle sosyal boyutu da var bunun yani.
Ve bizim yarın bir gün toplumsal ve sosyolojik açıdan da e, duyarlı olup maalesef bir şeyi markalaştıracağım derken orada o markayla onu düşünüyor ama o sırada yapmış olduğu süslenme ve diğer olaylarla bir kız çocuğunun sadece Barbie bebek gibi olabilme gibi verilen imajlar da var.
Haftaya sizi burada lütfen ben rica ediyorum, tekrar gelirseniz eğer haftaya bu boyutunu sizinle daha detaylı konuşalım.
Tabii seve seve tabii her zaman için.
Şimdi değerli hocam Aytunç Altındal'a ben dönüyorum. Ee, Aytunç abi sizi biraz beklettik, kusura bakmayın.
Yok, rica ederim.
Ama şöyle bir meseleyi bir ortaya koyalım. Önce olay nedir onu bir görelim. Arkasından da sizin yorumunuzu alalım istedik.
Vallahi çok güzel kondu. Yani hakikaten çok güzel kondu ve üstelik de bu e, bu program galiba ilk bu alanda yani.
Bu alanda galiba yapılan ilk program.
Ha, bunun için yani mutlaka ve kesinlikle hükümetin girişimlerde bulunması lazım.
Evet hocam.
Söylenecek başka hiçbir şey yok yani.
Çünkü boş bir alan.
Ekle, eklem, eklenecek yani benim söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Yani burada halk tecavüze açık.
Emin ol.
Birileri çıkmış ekrandan bunu bombardıman yapıyor.
Yani burada söylenmesi gereken her şeyi arkadaşlarımız gayet güzel anlattılar. Yani benim söyleyeceğim bundan ibaret.
Siz de şimdi aslında ben sizin uzmanlık alanınıza geleceğim ama.
Bunun ama yok orada <laughs> uzmanlık alanına geçme. Çünkü acil olan bu.
Evet.
Yani acil olanlar bunlar. Şimdi ben bunu size on altıncı yüzyıldaki halini de anlatabilirim ama o e, yani sizin için bu.
Şimdi tabii bu işin ticari ve markalaşmayla ilgili aslında yapılan propaganda yöntemi ama bir de bunun
Ama aslında tabii bir de on altıncı yüzyıldan itibaren siyasi tarafı var ama onu bir başka programda yapabiliriz ancak.
evet bu, bu tarafı
Çünkü üç beş dakika sonra bitecek program.
e, bir hayli vaktimiz var. Daha bir yarım saat kadar vaktimiz var.
Yok, o yetmez o yani çok uzun bir şeydir. Yalnız benim söyleyeceğim, hakikaten tebrik ediyorum sizleri. Dolayısıyla çok güzel bir program yaptınız. Bu programı devam ettirin bunları ve devam etmesinin de ötesinde hükümetin de özellikle de Gençlik ve Spor e, Genç e, Kadın Bakanlığı'nın, Aileden Sorumlu Bakanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın da harekete geçmesi lazım.
Kadın ve Aileden Sorumlu Bakanlığı diyorsunuz, evet.
Yani bunların hepsi var, oluyor.
Bununla ilgili aslında yasal maddeler var. Bunu yasaklayan bilinçaltı mesajı ama bu işlerlikte değil.
Var, var ama onların onların nasıl kullan nasıl kullanılacağı belli değil.
Yani bunu bir mekanizma yok. Evet.
Dolayısıyla burada bakın bu kadar anlatıldı, bu kadar gösterildi. Buradan yola çıkarak daha bunun siyasi tarafını konuşmuyorum ben. Anlatmadım yani.
Evet.
Siyasi tarafına bakarsanız benim bir kitabım var. Gül ve Haç Kardeşliği.
Evet.
Bakın o kitapta gravürler var.
Okudum ben kitabınızı.
Gravürlerin içinde gizli yazılar var.
Mesela Gül ve Haç Kardeşliği yazıyor Latince olarak.
Şimdi çok ironik bir şekilde bunu Amerika aslında güya yasaklamış gibi görünüyor ama en çok kullanan da Amerika ve Hollywood aslında.
Evet. Evet. Ama dediğim dediğim on altıncı yüzyıl. Dikkat. Ondan sonra kuruluyor. Demin beyefendi söyledi işte, söylediler bin dokuz yüz yirmide B B C dediler. bin dokuz yüz on altıda ilk defa Tavistock diye bir teşkilat kullanıyor bunu. İlk kez tıp alanında zihin kontrol mekanizmalarını kuruyorlar. Ama dediğim gibi çok uzun, çok ayrıntılı. Ben hiçbirine girmeyeceğim. Sadece şuradan bir çağrı yapıyorum. Yani böylesine önemli bir olay hazırlandı. Böylesine önemli bir konu var ortada. Hükümet de buna e, bunu dikkate alsın ve bu dikkate aldıktan sonra da mevcut yasaları hem kullansın hem geliştirsin. Söyleyeceğim bu.
Bunun RTÜK tarafından aslında denetlenmesi gereken bir kısmı var değil mi?
A, onu ben bilemem.
Mesela çocukların izlediği dizi filmler, çizgi filmler, yani
Evet. E, onları onlara o kararı artık RTÜK, RTÜK verecek o kararları. Ama yapılması gereken nedir? Bunun önlenmesi gerekiyor. RTÜK mü önler? İçişleri Bakanlığı mı? E, Kadın ve Aileden Sorumlu Bakanlık mı?
şimdi bazı zorluklar var tabii.
Neyse işte onlar biri yaparlar yani.
Mesela bir takım e, yazılar görüntü içine yedirilmiş ama e, birisi diyebilir ki ya ben bunu başka türlü yorumluyorum. Öyle değil. Aslında hmm. harfler gayet açık, net gözüküyor ama
Yok canım, sadece onlar değil, sadece yazılar değil. Sesler var.
evet.
Özellikle mesela e, terör filmleri yapılıyor. Terörist filmleri, arkadan iğrenç bir ezan sesi geliyor. Çok hafif veriliyor o böyle kulaklara ama ezan çok güzel okunan bir, e, hiç değilse çok güzel okunduğu zaman iyi anlaşılabilen bir, öyle verilmiyor. Ciyak ciyak bir ezan sesi geliyor uzaktan ama. Veya yüz tane çeşidi var yani, çok fazla yolları var.
Yani terör ve din olgusunu bir araya getirip onu mu yedirmeye çalışıyorlar?
Sa tabii tabii tabii. Bakın ben işte şeye gidiyorum, neydi bu hafta Sivas'a gidiyorum. İslam, İslamofobi sempozyumuna gidiyorum Sivas'ta. Orada bunları anlatacağız. Nasıl İslam düşmanlığı yapılabiliyor bu tür olaylarla. Dolayısıyladır ki yani bunun o kadar çok boyutu var ki İslami aslında zaten propaganda.
Bir propaganda boyutu var. Yani masonik örgütleri mesela bazı çocuk filmlerinde bazı işaretler var.
İşte bu zaten zihin kontrol mekanizması. Ha, zihin kontrol mekanizmaları bunlar.
Evet.
Dolayısıyla zihin kontrol mekanizmalarında beraberinde gelen, oradaki yazıların beraberinde gelen müzik var. Dikkat edeceksiniz.
Evet.
Efektler çok önemli. O efektlerle ve renkler çok önemli. Demin beyefendi söyledi. O renklerle verilmesi çok önemlidir. Hangi renklerin içinde olduğu. Şimdi demin Piknik filmini gösterdiniz.
Evet.
Ben Piknik'i bin dokuz yüz elli yedi senesinde Diyarbakır'da seyrettim. Diyarbakır'da seyrettim ama o sırada Piknik filminin Diyarbakır Dilan sinemasında oynaması mümkün değildi. Niye? Çünkü Dilan'a gelmezdi öyle filmler. Ve Dilan'a getirildi ve bütün okullar Piknik filmine götürüldü öğrenciler. Efendim niye götürüldü? Çünkü o Piknik filminden sonra da çıkışta inanın bütün öğrenciler ağlıyordu.
Ne? Filmde var mı öyle bir şey? Yani öyle bir tarafı yok. Piknik bir genç bir avantürye delikanlının, parasız pulsuz bir delikanlının Kim Novak diye güzel bir kıza olan aşkı. Köy, köyde geçen bir iş, küçük bir kasabada geçen bir film bu. Çok önemli bir film ama. Ama orada bir isyan duygusu vardı. Bütün bir kasabanın sevmediği bir kişi var ortada. O, o kasabadan değil ve o kasabadan olmadığı gibi bir de e, özbeöz Amerikalı da kabul edilmeyen birisi. Fakat köyün en güzel kızına aşık. Kızın en güzel, köyün en güzel kızına aşık olan adam e, istenmiyor. Herkes reddediyor onu. Ondan sonra bizde dikkat edilirse çirkin kral modası başladı.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi Piknik işte böyle, bak orada böyle olaylar başladı.
Yılmaz Güney.
Şimdi bunlar o kadar uzun ki anlatmaya yani gerçekten de e, şey yok yani zaman yetmez yani saatlerce konuşmak gerekir. Ama Piknik gerçekten de böyle bir filmdi. Hiç beklenmedik bir şekilde Diyarbakır Dilan Sineması'na getirildi.
O da manidar mı Diyarbakır'da olması?
E, Diyarbakır'da başka hiçbir yerde oynamıyor Piknik ama.
Değil mi?
<laughs> Diyarbakır Dilan Sineması'na getirildi. Zaten evet ve o böyle isyan eder işte o genç adam.
Yani o isyan duygularını kaşımak amacıyla mı böyle bir şey acaba planlandı?
Ee, sonunda işte kızı alacağım der, bilmem ne der, uğraşır eder, alamaz, bir şeyler olmaz. Sonunda hakim güç vardır. O hakim güç şey olur, galip gelir. O genç adam da e, gider yani bir şey olmaz. Dolayısıyla şimdi burada anlatmak istediğim şey bu olayların aslında zaten e, on altıncı yüzyıldan itibaren gelen, mesela ondan öncesinde on iki on üçüncü yüzyılda iskambil kartları var. İskambil kağıtlarının üzerinde var bu semboller. Taro kartları var. Taro kartlarında var. O zamanın televizyonu o.
Evet.
O zamanın reklamı o. Yani bende orijinalleri var mesela, onların üstünde çok değişik e, semboller var. Çok değişik sırlar var. Mesela taro kartı diye bugün yutturmacı olanlara bakmayın. Bu arada da taro maro okumak isteyenler okumasın. E, bunlar abuk şeyler bugünküler. Esası bunun çok gerilerde Alman kartları diye bilinen kartlar.
Hı hı.
E, onlar da mesela on sekiz numaralı kartı söyleyeyim. on sekiz numaralı kartın üstünde o kadar çok gizli mesaj vardır ki anlatmakla bitmez.
Kimler kullanır Aytunç abi bunları?